Büyümek.
Ya da ben ya da işte mahkeme kayıtları niye
Ege, kalk artık şu zımbırtının başından. Kalk ödevlerini yap.
Beş dakika daha. Şu an çatışmanın ortasındayım anne. Hadi vur. Vur hadi. İşte bu be.
Baban şimdi gelir. O gelince seni çatışmanın ortasında bırakmamı istemiyorsan kapat şunu.
Of tamam ya. Bıktım ders çalışmaktan artık. Hemen büyümek istiyorum. O zaman işe falan giderim ne güzel. Ders çalışmak zorunda kalmam. Uf uykum da geldi. Beş dakika kestirsem mi şurada? Kalkınca ders çalışırım.
Baba, param yok. Kızlarla dışarı çıkacağız. Para verir misin?
Baba mı? Ne babası lan? Neredeyim ben?
Baba, sırf para vermemek için numara yapıyorsun değil mi? Hadi acelem var. Paramı verir misin?
Bu kız ciddi. Parasını vereyim de gitsin bari. Bunlar gerçek olamaz. Ben kesin rüya görüyorum. Aa, telefon çalıyor. Bu kim lan? Alo, buyurun.
Oo beyefendi, saat kaç haberin var mı senin? Patron sen misin ben mi? Nerede kaldın sen? Bekliyorum, on dakika içinde burada ol, yoksa kendini kovulmuş bil.
Acil gitmem gerekiyor ama nereye gideceğim? Nasıl giderim? Annem nerede benim? Annem her şeyi bilir. Allah'ım yardım et bana. Şu telefonu bir kurcalayayım bari. Aha, iş yeri Kazım yazıyor. Bir arayayım bakayım şunu.
Alo, buyur abi.
Kazım, biz nerede çalışıyoruz?
Abi iyi misin sen, hasta falan değilsin değil mi?
Yok yok sen söyle hadi, acelem var.
Abi Angel Cafe'de garsonuz ya biz. Gel hadi, yetişemiyorum tek başıma. Hadi çabuk.
Annem bana demişti, oku demişti, çalış demişti. Garson mu oldum lan ben? Böyle kıyafet giyince ben de kendimi iş insanı falan sanmıştım. Abi melek miydi, angel mıydı? O kafe hangi numara gidiyor?
Sanırım beş numara gidiyordu kardeş.
Allah'ım dayanamıyorum artık. Bu rüyaysa ne olur uyanayım. Of, büyümek çok da güzel bir şey değilmiş.
Ne diyorsun kardeş? Deli misin sen?
Üç tane white chocolate coca alabilir miyim? Tabii efendim. Çok yoruldum. Hemen eve gitmek istiyorum. Of, sonunda eve geldim. Ayaklarım ağrıyor.
Annem nerede baba?
Asıl benim annem nerede çocuk? Babam nerede?
Baba, bugün gerçekten çok tuhafsın. Babaannem ve dedemi mi özledin? Onlar yıllar önce öldü ya.
Ne? Annem ve babam öldü mü? Nasıl ya? Nasıl? Ee, Allah'ım sana şükürler olsun. Nasıl bir kabustu o öyle?
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Annem bir şeyler dedi. Ödevlerini yapmadığın için mi ağlıyorsun oğlum?
Canım annem, canım babam. Hemen ödevlerimi yapıyorum. Biraz içim geçmiş. Çok kötü bir kabus gördüm. Büyümek için artık hiç acele etmeyeceğim.